O zaman e, ilk kez video ile tanıyanlara bir selam verelim. Onları selamlayalım. Ben Necdet Subaşı, Artvin Şavşatlıyım. E, Şavşat'ın bir köyünde büyüdüm. İlkokulu bitirene kadar orada bir öğretmen çocuğu olarak yaşadım. Sonra Konya'ya taşındık. Öğrenim süreçleri falan bir tarafa. Daha sonra akademiye geçtim. Balıkesir'de kısa süreli bir öğretmenliğim var. Sonra üniversite yaşamı, yüzüncü Yıl Üniversitesi, Muğla Üniversitesi, Gazi Üniversitesi. En son iki bin on üçte Gazi Üniversitesi'nden ayrılarak bürokrasiye geçtim. Başbakan Başdanışmanlığı görevini üstlendim. O süreçlerde bana kalırsa çok ciddi sorumluluklar da üstlendim. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nda müşavir olarak çalışmalarımı sürdürüyorum. Hayatımda işte birbirinin üzerinde etkisi, baskısı olduğunu düşündüğüm bir sürü şapka var. Bir tarafında akademisyenlik var. Bir tarafında çok keyif aldığım edebiyat ve yazarlık süreci var. Bir tarafında bürokrasi var. Pek çok kişi bürokratik deneyimi sevimsiz bir süreç olarak okur ama yok, bende çok geliştirici oldu. Türkiye'yi kurumsal olarak kurumları aracılığıyla tanıma fırsatı buldum. Herhalde hikaye bu kadar kısa. Yani bir tarafında şey var. Bizim kuşak sanki sosyolojiyi biraz sempatiyle karşıladı. Girift, kompleks bir alanın içinde yaşadığımıza dair kanaatlerimiz vardı. Onu anlamak için elimizde ne var? Hangi disiplin bize toplumun sırlı dünyasını açabilir? Biraz da popülaritesinin etkisi var. Benim kuşakta sosyolojiye özel bir ilgi olduğunu da söylemek isterim. O belki de o dönemlerde, yani o dönem dediğim seksenler, seksenlerin ortaları falan pek çok genç arkadaşımıza böyle milattan önce gibi gelebilir ama böyle toplumu tanıma konusunda çok yüksek bir heves vardı. Bunun için de o dönemin önde gelen sosyologları, toplumsal analizlere fırsat veren, bu konularda yoğunluklu metinler üreten yazarlara karşı bende çok fark edilir bir ilgi oluştu. İşte o süreçler sonra biz sosyolog mu olduk bilmiyorum ki, yani bu sos- ben sosyolog oldum falan demek de çok nezaketsiz bir durum ama işte sonuçta bize sosyolog diyorlar. <laughs> Artık onu diplomaya, elimizdeki belgelere değil de yaptığımız çözümlemelere, çıkarımlara bağlayarak değerlendirmek lazım. E o da gençlerin işi olsun artık. Çok şey, belki bu gelişme süreçlerimde saygı duyduğum insanların önerilerinden oluşan bir şey. Yani ben biraz kulak vererek büyümüş bir insanım. Hani böyle kendi başıma yol tutturduğum söylenemez. İyi rehberlik yapan, bana yol yordam öğreten insanlarla birlikte büyüdüm. Hep başından beri çapraz okumaların değerli olduğuna inandım. Aslında ben bir ilahiyat mezunuyum. Erzurum İslam İlimler Fakültesini seksen altıda bitirdim. Sonra biraz sosyolojiye ilgimin bu çeşitliliği kaldırabilecek fırsatlar yarattığını düşünüyorum. O bağlamda tarihten felsefeye, sosyolojiden antropolojiye kadar ve tabii ki teolojiyi merkeze alacak şekilde böyle çoklu okuma setleriyle bütünleştiğim takdirde sanki dünyanın biraz daha kendini açabileceğini, daha rahat Bu hayatın üzerindeki yorganı kaldırabileceğimizi falan düşünmeye başladım. Açıkçası bundan hiç rahatsız da olmadım. Bu çeşitlilikteki okumalar, bu çeşitlilikteki ilgiler en azından beni mutlu eden bir öğrenme süreci yarattı. Böyle de devam edecek gibi görünüyor. Ben doğrusu gençlere de bunu öneririm. Belli bir hakikat iddiasıyla ya da belli bir birikimle yetinmeksizin onu böyle çapraz ateşten sorgulayan, farklı boyutlarda masaya yatıran ilgileri de takip etmek gerekiyor. Ben bundan memnunum açıkçası. Ee, yani zorlanacağım bir soru. Üzerine doktora tezi de yaptım ama zorlandığımı ifade edeyim. Anlayanı da var, <laughs> anlamayanı da var diye bir, bir çıkış, bir, bir kolaylaştırıcı bir yol tutturduktan sonra. E tabii topluma yabancılaşmış, toplumun değerlerini, gündelik hayatı inşa eden temel prosedürlerini görmezden gelenler var. Bunlara da aydın diyoruz. Yani sonuçta toplum üzerine bir takım iddialar, bir takım öneriler, söylemler üreten herkesi bu çerçevede değerlendiriyoruz. Keşke bu toplumu anlamak konusunda çok büyük çabaları olsaydı ama haksızlık etmek istemem. Toplumun da aydını anlaması, ona statü kazandırması, onu değerli sayması, onun arkasından gitmese bile onun iddialarına açık olması gerekir. Bu konularda böyle bir karşılıklı bir mesafe, karşılıklı bir kopuş olduğunu gözlüyorum. Fakat bunların aşındığını, giderek düzelmeye doğru evrildiğini de mutluluk içinde söyleyebilirim. Yani edebiyatla ilgilendiğimi vurguladınız, iyi yaptınız. Her şey, her şey. Şimdi benim şu karşımdaki ışık, ilk defa gördüğüm profesyonel bir kamera, neşeli bir sunucu. Bütün bunlar da benim de farklı ilham kaynakları olabilir. Yani mesele şu, sanırım okumalarınız derinleştikçe muhatap olduğunuz her şey size başka görünmeye başlıyor. Eşya, olay, doğa, tabiat, gökyüzü, yeryüzü, o artık konuşmaya başlıyor. Siz bu konuşmayı, bu dillenmeyi fark ettiğiniz andan itibaren başkalarından daha şanslı oluyorsunuz. Bunun içinden böyle evliya masalları falan çıkarmaya gerek yok. Öyle menkıbevi bir şey değil. Hakikaten varlık dünyasında kendine yer bulan her şey konuşur. Bu teması kurmamız gerekiyor. Allah bizi daha derinlikli bilgilerle ve haddini bilen bilmelerle karşılaştırsın. Başarı, başarısızlık çok görece bir kavram. Yani kime göre, neye göre falan diyorlar. Ama kendi içimde hayıflandığım, öyle olmasa daha iyi olurdu galiba dediğim şeyler çok. Mesela dostlarımı seçerken onca bilmiş, bilgiç, her şeyden haberdar olma iddiasına rağmen, yani böyle bir hava üretmiş olmama rağmen dostlarımı seçerken sanki yanıldığım oluyor, öyle hissediyorum. Yoğunlaştığım konularda da kendimi başarısız saydığım anlar oldu. Mesela çok uğraştığım, içinde çok vakit kaybettiğim, değmediği halde odaklandığım pek çok konu da olabilir. Ya şeye benziyor bu. Yüzde yüz biliyorsunuz, bir yola girdiniz, bu yol oraya gitmiyor. Bunu biliyorsunuz ama orada dolanıyorsunuz işte.
O dolanmalarıma üzülüyorum. Belki dolanmasam daha güzel şeyler yapabilirdim. Fakat yine de itiraf edeyim, o dolanmalar da bana sürpriz şeylerle karşılaşmamı, hiç hesapta olmayan çiçekleri, börtü böcekleri, hiç karşılaşma olanağı olmayan şeylerle bir şekilde rastlaşmayı sağladığı için toplamda hepsi güzel bir şey. Hiçbir yaşadığım şeye pişman değilim. Ya bir kere yirmi yaşındaki insanlarda imrendiğim çok özellikleri var. Heyecan, coşku, belirsiz bir geleceğe akmak, yarın konusunda endişe sahibi olmak. Bunlar çok güzel şeyler. Bunları korumayı çok isterdim ama bu yaşta olmuyor artık. Bu yaşa geldikten sonra bu kadar fazla tedirginliğin anlamı yok. Artık doğru bildiğin yolda ilerlemen gerekiyor. Tavsiye gençlerin hoşlandığı şeyler değil. Yani tavsiyede bulunmak keyifli de ama gençler biraz kendileri deneyerek, biraz kendi burunlarını sürttürerek sanki keşfetmeyi daha çok seviyorlar. Yani öyle ya da böyle dört beş yıl içerisinde her genç kendisi için sağlıklı olan yolu tutturuyor. Biraz iyi bir ailesi, kulak verdiği çok iyi böyle rehberlik eden yakın çevresinde, muhitinde örnek insanlar varsa onlar bir kazaya uğrayacaklarını sanmıyorum. Yalnızlığı sevmiyorum. E, kimseye muhtaç olmayan, kimseye ihtiyaç duymayan bir kendini beğenmişliğin insana çok büyük yanlışlar yaptırabileceğini düşünüyor ve korkuyorum. E, ama insan yanlış da yapar. Yani insan yanlış yapar, insan günah işler, insan arada bir sendeler. Bu da insan olmanın bir özelliği. İnsan dört dörtlük her zaman Her zaman ideal bir varlık değil. Ee, bazı komik şeylerimizi hatırladığımızda da toparlanma imkanı buluyor. Onun için bunları da gençlere bırakalım yani.